Zaman aldı, nefes almam. Geri gel deniz manzaram. Hiç usanma, ben usandım. Yine sardım insanlara. Zaman aldı, nefes almam. Geri gel deniz manzaram. Hiç usanma, ben usandım. Yine sardım insanlara.
Ya ben öleceğim ya sen döneceksin. Bu eve geri gel, kafayı yiyeceğim. Bu geçici bir ayrılık olabilir. Uzatıyorsun ha, delire vereceğim. Allah'tan kork biraz, sensiz ben hiç nefes almadım. Gönlüme ya biraz susuz kaldım, bak aşk ortağım.
Zaman aldı, geri gel deniz manzaram.
Nefes almam, hiç usanma.
Ben usandım.
Yine sardım insanlara.
Zaman aldı, geri gel deniz manzaram.
Nefes almam, hiç usanma.
Ben usandım.
Yine sardım insanlara.
Zaman aldı, nefes almam.